Selam canikolar, bugün birlikte şibili dop dop her şey olacağız. Kameraman olacağız, bir sürü şeyler olacağız. Bir sürü kodlar hazırladım. Bu arada bir sonraki videonun karakter kodları böyle bir şey olacak. E, yorumlarda yazın bakalım bu gelsin mi gelmesin mi? Çok uğraştım ve size siyah olarak çok güzel bir karakter tasarladım. Bunun kodları da gelsin mi gelmesin mi yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi hemen ilk olarak biz ne yapıyoruz? Bir tane ev yapacağız kendimize ve bu evde rahat rahat kodlarımızı gireceğiz. Evimizi oluşturduk. Kapımızı kilitledik. Evimizi oluşturduk. Karakter güzel mi güzel değil mi? Bunu da yorumlara yazmayı unutmayın canikolar. Bakın şöyle neler var hemen göstereyim. Görüyorsunuz kuru kafa temalı siyah tek renk siyah challenge'da bunu yapacağız. Birlikte kız için olanı da var. O da sürpriz. Onu da videoda görürsünüz. Şimdi hemen karakterimizi bir normale döndürelim ve karakterimizi yapmaya başlayalım bakalım. Ee, erkeklerden gideceğiz. Erkeği bir seçelim. Şimdi ilk olarak bir ne yapalım bakalım. İlk olarak şöyle güzel bir kameraman yapalım. Kameraman. Hemen ilk kodumuzu gireceğiz. Şuradan ilk kodumuzu girelim. Bu arada videoya like atmayı unutmayın. Bayağı uğraşılmış bir video yalnız. Bayağı bir emek var bu videoda. Yani sadece bir saniyenizi ayırarak videoya like atarak beni çok mutlu edebilirsiniz. Ve böylelikle kodlar daha çok daha hızlı bir şekilde gelir. Unutmayın bunu. İlk kodumuzu yapıştırıyoruz. Ve bu ilk kodumuzda şöyle güzel bir kıyafetimiz oldu. İkinci kodumuz geliyor canikolar. Hemen bir bakalım, ikinci kodumuzda da pantolon gelecek. Büyük ihtimalle Speaker Titan Man olacağız. Bu da bizim üçüncü kodumuz. Üçüncü kodumuzda girelim. Bu kodla da bize ne verecek? Speaker'lar gelmeye başladı ama rengimizi öncelikle bir siyah yapmamız lazım. Diğer kodumuz, hemen girelim diğer kodumuzu da. Bakalım diğer kodumuz bize ne verecek? Altımıza speaker göz verdi. Aslında bunu Roblox boyda yapmış olsaydık daha güzel olurdu büyük ihtimalle. Şöyle devam ediyoruz. Bir diğer kodumuz da bu. Nasılız? Güzeliz değil mi? Kulaklığımız geldi. Kulaklığımızın kodunu da hemen göstereyim size. Kulaklığımızın kodu da buydu canikolar. Bunu tıklayınca kulaklık kaybolacak. Bunu tıkladığımız zaman da kulaklık geri gelecek. Şimdi iki tane daha var girmemiz gereken kod. Hemen onları girelim. Bir diğer kodumuz da bu canikolar. Bunu girdiğimiz zaman da çok güzel bir şey gelecek. Ne geldi? Arkamıza hoparlör geldi. Gördüğünüz gibi hoparlör de olduğuna göre bildiğiniz Speaker Man olduk. Speaker Titan Man. Wow. Devam ediyoruz. Son bir kodumuz var. O da jetpack'ti galiba. Yanlış hatırlamıyorsam hemen bir bakalım neydi. Bakalım jetpack'liydi biliyorsunuz bu. Bakalım jetpack'imiz nasıl duruyor. Kimsin Allah'ını seversen. Bir dakika bir kod giriyorum ya. He buyurun. Gel gel gel. Heh ne istiyorsun? Heh gel. Ne oldu? Müzik mi açmaya çalışıyorsun benden? Onu anlamadım ben. Ne istiyorsun? Yarım saattir ben ona bakıyorum. O bana bakıyor. Bunun tek bir çözümü var bence de. Bunun çözümü budur. İyi uykular. Sorunu çözmüş olduk. Şimdi bu karakterimizde neler var hemen kısacık bir bakalım. Speaker Titan zaten bu biliyorsunuz. Arkamızda bir tane jetpack'imiz var. Tepede hoparlörümüz var ve kırmızıyız.
Daha da kırmızı bir gömlek bulsaydım sanki iyi olurdu gibi ama bu da fena değil. Renk tonları birbiriyle uyumlu olsun istedim. Bence de gayet de güzel olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Hemen gidelim. Karakterimizi bir normale çevirelim. Canikolar güzel görünmüyor diye karakteri kaslıdan normale çevirdim. Şimdi daha da güzel görünüyor sanki. Bence daha güzel duruyor. Kaslı karakter yaptığım zaman buradaki gözler ta boynuma kadar çıkıyor ve güzel olmuyordu. Şimdi çok daha tatlı oldu diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Hemen karakterimizi sıfırlıyoruz ve yeni bir Şibidop tuvalet olmaya karar verdik. Bakalım. İlk kodumuz bu Canikolar. Bunu girelim. Bunu girdiğimiz zaman üstümüzü çıkarmış oluyoruz. Ve bir diğer kodumuz tuvaletimiz geldi. Tuvaletimiz geldi derken çişimiz gelmedi yani. O anlamda değil yani. Arkamıza bir tane de sifon koymam. Aha, kafa geldi ya la. Ve Canikolar hemen bunu da yapıyoruz. Bunu da koyduğumuz zaman çok güzel olacak. Evet. Nasıl duruyorum? <laughs> Mükemmel değil miyim? <laughs> Çok güzel olmadı mı? Şibidop top top. Yes yes. Yes yes. Bunun Türk versiyonu var biliyorsunuz. Şibidop'un Türk hali var. Onu da yapacağız birazdan. Şimdi başka bir karakter olmak için karakterimi sıfırlayacağım şimdi. Şimdi hemen bir diğer karakterimiz olacağız. Onun için de kodları girmeye başlayalım. İlk kodumuzu veriyorum hemen. Bu ilk kodumuz bizim bu. Bu sefer kameramen olacağız. Kameramen. İkinci kodumu giriyorum. Pantolonum gelsin siyah. Çok güzel. Hemen renk tonumuzu da siyah yaptığımız zaman mükemmel olacak. Ve bir diğer kodumuz hemen geliyor. Bir diğer kodumuz da bu canikolar. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde beş milyon tane kameramız var. Kameraman ama baya baya kameraman yani. Kaç tane kameram var burada? Bir saymaya çalışalım bakalım. bir, iki, üç, dört. dört tane kameramız var. Burada ışıklarımız var. Bayağı savaşa hazırız tuvaletlerle. Bir diğer kodumuz geliyor. Hemen onu da girelim. Ve geldi canikolar. Gördüğünüz gibi önümüze mavi bir ışık geldi. Son bir kodumuz var bununla ilgili. Hemen onu da girelim. Ve kameramız yetmedi çünkü biraz daha kamera aldık. Gördüğünüz gibi bayağı bir sürü kameramız oldu. Bu da bir diğer kameraman. Umarım bu da hoşunuza gitmiştir canikolar. Hemen karakterimizi sıfırlayıp tekrardan yeni bir karakter yapmaya başlayacağız. Karakterimizi sıfırladık ve hemen bir diğer kodumuza geçiyoruz hızlı bir şekilde. İlk kodumuz bu canikolar. Yine tuvalet olacağız bu sefer. Bu sefer farklı biri olacağız. Hemen ikinci kodumuz da geliyor. İkinci kodumuz da geldi. Hemen arkamıza bir şey vardı biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz. Onu da koymamız gerekiyor. Onu da hemen koyalım hızlı bir şekilde ve kafamızı bu sefer çok farklı yapacağız. Geliyor ve geldi.
Ha, bu çok fena bir karakter. Ve buna bir de saç lazım. Bu saçı da eklediğimiz zaman bu karakterimiz de bitmiş olacak. Nasıl görünüyoruz? Mükemmel değil mi? <laughs> Çok iyi ya. Baksana şuna. Karakterimizi yine sıfırlıyoruz ve yeniden yeni bir şikibidop dop dop yes yes yapacağız. Son bir kodumuz kaldı. Şimdi onu da gireceğiz canikolar. İlk kodumuzu veriyorum hemen. Hala videoya like atmadıysanız atmayı unutmayın. Çünkü emek kokan bir video var burada. Sizler için hemen üstümüz geldi. Ve böyle bir alt gelecek. Diğer kodlarla aynı hemen hemen. Ve bir tane de buradan geliyor. Bu da arkamız olacak. Bu da geldiği zaman arkamız tamam olacak. Şimdi şikidop yapmak için, yani Türk şikidopu yapmak için de onun tişörtünü kullanacağız. Aslında burada bunun tişörtünü kullanmak daha mantıklı. Evet, çok güzel. Bunun için şöyle bir kafa buldum. Bakalım bu kafa hoşunuza gidecek mi? Benziyor birazcık ama bakalım sizin de hoşunuza gidecek mi? Şikidop'a benziyor mu? Ten rengini birazcık açsak mı? Böyle bir ten rengini de yakalayamayız ama böyle bir ten rengini ben nasıl yakalayacağım ya? Yo, birazcık koyu mu yapmamız lazım? Neyse, biz normal ten rengimizi yapalım. Şapkamızı da koyacağız şimdi. Evet, şapkamız da geliyor. Aha, çok kötü oldu sanki. Şibidop olmadı sanki. Bu o zaman şöyle yapacağız. Kafamızı bir kaldıralım o zaman. Şu kafayı bir kaldır. Tamam, çok güzel. Yüzümüzü birazcık kilolu bir, yani şişko bir yüz yapmak için de buradaki şeylerden kullanabiliriz. Canikolar, şimdi buna bir sakal eklersek nasıl olur diye düşünüyorum. Bence güzel oldu gibi ama bir yüzümüz böyle bir gülen bir yüz olması lazım. Onu da hemen ekleyelim. Buna nasıl bir yüz ayarlayabiliriz? Şöyle bir şey olabilir mi? Bakalım şöyle yüzlerden. Yani bence bu işimizi görür gibi geliyor bana. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Bunu da yaptığımıza göre, Türk Şibidop'u da yaptığımıza göre görevimizi başarıyla tamamladık demektir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın canikolar. Sizleri çok seviyorum. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağdan soldan çıkan videoları izleyerek eğlencenize kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.